Kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Nerede kalmıştık ben hatırlamıyorum.
E, <laughs> İyiyim iyiyim, maşallahım var çok şükür.
Nasılsınız Arzu Hanım? İyi misiniz inşallah maşallah. Tişörtünüz konuşuyor yalnız.
Evet, tişörtüm oğlumun eee, grubunun tişörtü.
Grup derken heavy metal grupları var.
Heavy metal grubu.
Zabada zabada.
Hatta dark metal falan diyor.
Dark metal fena onlar, ben biliyorum.
Dark metal.
Üst katımda oturuyor, o yüzden gürültüyü biliyorum ben.
Ya biraz fazla gürültü yapıyor. <laughs> Evin içerisinde sürekli bir konser havası. <laughs>
Bunların eve gidiyorsun, herkes kafa sallıyor.
Hepimiz.
Hoş geldin diyorlar ve hoş bulduk falan diyorsun. Öyle giriş yapıyorsun.
İki, iki buçuk yaşındaki oğlan bile ka- "Ata ne yapıyor diye soruyorsun. Kafa sallıyor sürekli.
Alışmışlar bunlar ailece.
Ailecek kafa sallıyoruz. Öyle bir durumumuz var. Neyse. Bizim aileye geçelim. Sana gelelim. Sen ne yapıyorsun?
Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl geçti bir haftanız? Görüşmeyeli neler yaptınız efendim?
<laughs> Vallahi çok güzel şeyler yapıyoruz. İzmir Channel olarak biliyorsun zaten eee, girdik piyasaya. Eee, çok eski bir marka ama eee, çok İzmir'de çok çalışılmamış. Fakat İstanbul Channel olarak da gayet iyi durumlarda olan bir marka. Biz İzmir Channel ile devam ediyoruz. Eee, Ankara Channel'ın da hazırlıkları sürüyor. Orada da eee, çok değerli arkadaşlarımız var. İsmini şu anda zikretmeyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ee, bu konuşma yapılırken alta şey yazabiliyor muyuz? Bu programda ürün yerleştirme vardır.
Yazıyoruz.
Direkt ürünü yerleştirdi çünkü programa yani.
Ma- mal yerleştir. <laughs>
Malı direkt böyle koy. İzmir Channel falan gibi.
K J atmak. Ta- ta- Bak biz öğrendik, K J atmak deniliyor ona.
Neymiş?
K J atmak. K J.
Ha, K J atmak. Ha.
K J atıyorsun alta yazıyı K J.
K J. Açılım ne? Bilmiyorum.
Ay hiç bilmiyorum. <laughs> Öğrenirim. Soracağım çok kişi var bu konuda. <laughs> Enteresan bir sektöre girdik.
Medya patroniçesiyim ama K J'nin ne olduğunu bilmiyorum.
K J'nin ne olduğunu bilmiyorum.
Aman.
<laughs> Aman, aman bana ne, yapanlar var.
<laughs>
O bu arada ben niye açılımını bileyim ki?
Değil mi? Ne gerek var?
Arkadaşlar montajını yapıyorlar. Altına da K J'sini attık Arzu Hanım diyorlar. Peki diyorum ben. <laughs> Taş attık deseler anca o kadar anlayacağım aslında.
Merak edip de sormuyorsun değil mi? K J atmak ne demek?
Yok, hiç merak etmedim.
Çok iyi. Gereksiz merak zaten yani. Ne gerek var?
Arkadaş bak şimdi.
Kediyi öldüren merakındandır diye bir atasözü vardır. Bizde değil ama gerçi.
Ki benim başıma ne geliyorsa <laughs> kesinlikle.
İnsanın başı zaten hep biliyorsun merak kötü bir şey.
Yani her konuda bir fikrim olsun isterim ama çok bilgilenmek istemiyorum.
Şimdi güzel. Bunu sevdim. Kullanabiliriz. Arada es veriyorum özel, hani şey diyorsun ya, es ver. Çok psikopat bakıyor bu bize. Korkuyorum ben kameramandan.
Bizim bir de dış sesimiz çünkü ke- hazırlanıyor şu anda. Biz, bize hep soru hazırlamış.
Bıçak çekiyormuş değil mi? Ulan sizin var ya diye üstümüze bir.
Bize soru hazırlamış abi.
Tamam o zaman e, soruları
Soruları ver dedim önceden. Vermedi.
ben biliyorum ezbere, rahat ol.
<laughs> Sen biliyor musun? Ben hiçbirini bilmiyorum.
Hepsini biliyorum. Yalan söyleyeyim, hiçbirini bilmiyorum ben de.
Gerçekten bilmiyorum.
Bir tane iki tane falan biliyorum. Yalnız orada bir tane soru var. O sorunun cevabını verdikten sonra muhtemelen oraya bip koymanız gerekecek. Çünkü en sevdiğiniz küfür diye bir şey var orada.
Aa öyle mi?
Evet.
Ta- Ay ben söyleyemem.
Niye utanır mısın?
<laughs> Hiç küfredemem.
<laughs> Hiç alakan yok senin de var ya.
<laughs>
Ay.
Ya biz e, suyun öteki tarafındayız. Benim anneannem bir küfrederdi arkadaş. Var ya böyle bakardım bir daha küfret derdin. Ya o derece küfrederdi.
Şiir gibi diyorsun.
Şiir gibi paketi açılmamış.
Ama araştırmalar hep öyle gösteriyor biliyorsun. Küfür eden insan sağlıklı insanmış.
İşte ben çok sağlıklıyım.
O yüzden ben ölmüyorum.
Taş gibi.
<laughs> O yüzden, o yüzden ölmüyorum. Ölmeyiz lan biz.
Ha, hiç.
Biz kesin ölümsüzlüğü öyle bulduk bak. Her gün ara avrattığımız gidip. <laughs>
<laughs> Ya bazılarının biliyorsun o noktası.
Tabii.
Nokta.
Ya bak ben
Cümleyi koruyor, kuruyor, kuruyor en son noktayı koyuyor. <laughs>
Can Yücel o kadar güzel demiş ki hani şiirlerini küfretme bilmem ne falan filan diyorsun. Lan bu kadar şeyi ben nasıl anlatayım diyor.
Yani anlatamıyorsun.
Hakikaten öyle. Şimdi hikaye yazıyorum.
Evet.
Tamam mı? Bir deneme yazıyorum. Bir şey yazıyorum. Arkadaş orada küfür etmek zorundayım ben. Yani hani içeriğinde seks ve seyahat olan bir cümle kullanmam gerekiyor orada. <laughs> Tamam mı? Ama yani ayıplarlar. Bana ne? O çünkü o cümle orada o lazım yani. Hani yürü git ben demeyeceğim yani. Hikaye yazıyoruz lan orada yani. Neyse küfür konusunu kapatalım.
Neyse. Ee,
Özümüze sorular alalım dış ses.
Soruları hazırlamış kısmından bir daha alsak. Bize soru hazırlamış. Sorulara giriş.
tekrar aynı konuyu konuşacak mıyız?
Bak şimdi ben geleceğim bekle.
<laughs> Tamam.
Dur, ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Çekimi devam ediyor mu bu arada?
<laughs> Dur ne diyecektim ben?
Ha, süper.
Dur ne diyecektim lan? Bir dakika bir şey diyecektim. Ben bu kameramandan tırsıyorum.
Bu kameramandan taşıyor.
Çok psikopat bakıyor.
Evet çünkü bize sorular hazırlamış. O kadar hazırlanmış ki.
Yolla gelsin. Korkmuyoruz. Dış ses. Buyurun.
En sevdiğiniz kelime.
Hiç düşünmedim ya lan.
Oğlum benim, ben biliyorum.
Benim mi?
Hayır ben kendiminkini biliyorum. Seninkini nereden bileceğim?
Sen söyle. Ne bileyim.
Söyleyemem.
Kelime diyor lan, küfür demiyor.
Kelime. Ay ben çok ayol kullanıyorum. Ayol. Her şeye ayol. Ay bu ne? Hatta bana ata böyle yaptı. Ayol ne ayol? <laughs> Ay ben ne bileyim ayol ne?
Anasına bak oğlunu al. Yani.
<laughs> Ayol yani benim çok severim ayol.
Ben de en, en, sev, en sevdiğim kelime.
yirmi soru var abi, hızlı hızlı.
En sevdiğim kelime bilmiyorum ki ben yani hani öyle bir kelimem yok benim en sevdiğim kelime.
Satranç oynamıyorum.
En nefret ettiğim <laughs> kelime var onu söyleyebilirim yani.
Galiba onu da soracak.
Ha en sevdiğim kelime.
Bu ikinci sorumuz.
En, uykum var.
Aa evet ya, hep adamın uykusu var.
Evet. Uykum var en sevdiğim.
Peki nefret ettiğiniz kelime?
Buyurun. Ladies first.
Ah yine mi ben?
Ladies first.
<laughs> Nefret ettiğim kelime ne ki benim?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Günaydın.
Ay evet ya.
<laughs> Nefret ediyorum ya.
<laughs> Hatta hatta <laughs> hatta tam günaydın da demiyoruz.
Niye gün ayıyor arkadaş? Ben daha uyumak istiyorum be. Falan ya böyle ya.
Naydın, naydın. <laughs> Benim en nefret ettiğim kelime ne ki? Ne bileyim, bilmiyorum. Yapamıyorum kelimesi herhalde, çok nefret ediyorum ben ondan.
Yürü be.
Bilmiyorum ve yapamıyorum. Öğren.
Girişimciliğini koydu ortaya bak şu anda.
Öğren. Ya bilmiyorsan öğren.
Aslanlarım be.
Her şey öğrenilebilir. Evet, devam.
Sizi ne heyecanlandırır?
Oho.
Oh baby.
<laughs>
Bende bir kıpraşma oldu. <laughs>
Ay. <laughs> Ben de kıpradım ama sö- hareket edemedim.
Ne heyecanlandım?
Bizi ne heyecanlı, beni ne heyecanlandırır? Her şey. Her şeyden biraz heyecanlanırım ben.
Evet ya, o heyecanı kaybedersem bence sıkıntılı bir durum olur.
Hayat, yaşam, kendisi heyecan.
Beni her şey çok heyecanlandırıyor. Benim için çok önemli. Her, hayatımda olan her şey heyecanlandırmalı bence.
Kahve de iğrenç olmuş bu arada.
Kahve kötü mü yapmış? Ay bu arada biz <laughs> sponsorumuz Molly Malone's.
Şeker koymuş. Bravo.
Kahvelerimizi e, ikram etti sağ olsun. E, onu...
Yo, ben parasını alacağım çıkışta senden.
Hayır vermeyeceğim tabii ki. <laughs>
<laughs>
Yani hem sponsor olup hem kahvenin parasını niye ödeyeyim?
Ya hep geliyorsun, yiyorsun, içiyorsun, hiç para demiyorsun ya. Biz Haybiye mi açtık arkadaş bu dükkanı?
Benim, benim evet, evet ben benim öyle bir sıkıntım var. Ben para ödemeyi sevmiyorum. Daha çok para almayı <laughs> seviyorum.
Para demeyi sevmiyorum dedi ya.
Kimse.
Sponsora söylediğine bak. <laughs> Çok iyi. Tamam, bir sorulara devam edelim.
En sevdiğimiz sponsorumuz.
Heyecanınızı ne öldürür?
<clears throat> Ben seninkinin sorusu.
Heyecanımı öldüren insanlar. Heyecanımı öldüren insanlar.
Var mı öyle insanlar senin hayatında?
Çok var canım etrafımda.
Benim heyecanımı kolay kolay kimse öldüremez. Öyle bir şey var yani. Çok uğraşıyorlar bu konuda <laughs> ama heyecanım hiç ölmüyor benim. Hiç.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. <laughs> Deyip ne oluyor lan, durdurun beni falan diye.
Olsun, sponsorumuz var.
Kulaklık da durmuyor kulağımda.
Evet, bekliyoruz.
En sevdiğiniz ses.
Kızımın sesi.
Ay, çocuklarımın sesi. Ata çok güzel şarkı söylüyor ya. En çok onu seviyorum. Döndürüp döndürüp izliyorum ben onu.
Sen geçen şeyini gördüm ben Instagram'da, İrem Arıcı mı var? Şarkıcı bir abla, ben bilmiyorum.
İrem Arıcı kim ayol?
Bilmiyorum, şarkıcı bir abla.
Hı.
Annesinin WhatsApp'tan gönderdiği mesajı yazmış. Şey, Instagram'da paylaşmış.
Ha.
İrem akşam teyzenler gelecek. Sen de erken gel, bir iki şarkı söylersin sevinsinler diye. <laughs> Çok iyiydi ya. Var ya, efsane işte. Hayalimdeki anne. Gerçi benimki de öyle de. O iş bana program yaptı tabii canım, o başka bir şey.
Senin annen efsane ya.
Onu, ona bir program ayırmak <laughs> lazım.
Kesinlikle. Üç saatlik.
Tabii ancak keser onu.
Evet, gönder gelsin.
Nefret ettiğiniz ses.
Ay ben tik tak o saat sesinden nefret ediyorum. Ben benim böyle takıntım var. Tık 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 sürekli bir emniyet kemeri sesi mesela. Dit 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 en nefret ettiğim sesler.
En nefret ettiğim sesi söyleyeyim mi? Şu WhatsApp'ta bir şeyi elli sefer yazıp gönderiyorlar ya. Hani tek bir seferde ting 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 geliyor.
Ding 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 ding.
<laughs> Oluyorum böyle, nefret ediyorum. O. Bak ya, hey.
Atı... <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Hani bir kelime, ne haber? Nasılsın? Böyle, ya cümleyi tamamla öyle gönder.
Evet ya.
Pıt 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 tek kelime yazıp tek kelime yazıp gönderiyorlar.
Kızım yapıyor onu şimdi benim. Bunu tek seferde yazacağım. Ok diye cevap gönderiyor bana. Onu da bir gün program alalım biz.
Ay evet. Çocuklu çocuklu program yapalım bir kere.
yirmi üç Nisan'da. Kahve çok kötü bir şey. Evet. <laughs>
Bunu söylemeseydin iyiydi.
Montajda keseriz.
Hangi mesleği yapmak istemezsiniz?
Ay ben doktor hemşire falan olamam. Kan tutuyor beni.
Ben işletmeci olmak istemezdim. Ama oldum. O yüzden istemezdim ama.
Ben doktor hemşire. Yok abi kan tutuyor öyle iğne yapıyor, kesiyorlar, biçiyorlar. Ben öyle şeyleri yapamam. Kan tutuyor abi.
Ben sordum biliyor musun?
Ben bayılıyorum kanda.
Doktora sordum ben. Neden dedim bu meslek ya? Böyle gözümün önünde birinden, abimden daha doğrusu ilik aldılar.
Ay.
Baya böyle bir makineyle böyle zıt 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 girdi. Tut sen tut diyor bana. Neyi tutayım dedim ya. Kendim tutamıyorum, manyak mısın dedim sen niye?
Ben işte orada çoktan bayılmıştım.
Olay bitti dedim ki abi niye bu meslek dedim. Başka meslek yok muydu? Sen niye sallanıyorsun diyor. Dedim ben sallanmıyorum. Dünya sallanıyor şu anda. Adamlar ilik çıkarttın ya. Nasıl?
Yani doktor o da ben de doktor olamam. Ortak bir yanımız çıktı gördün mü?
Yok. Ya bizim ortak yanımız çok da. Burada söyleyemiyoruz. <laughs> Evet.
Hangi doğal yeteneğe sahip olmak isterdiniz?
Hemen alayım.
Ay görünmezlik. Ay ne dedikodu döndürürler. <laughs> Düşünsene. Ay şöyle masaya dayanıp. Ee sonra ne olmuş diye. <laughs> En, en olmak.
Nasıl nasıl fesatsın ya? <laughs> Görünmezliği. Direkt şeyde kullandı yani.
Gör. Tabii tabii dedikodu <laughs> düşünsene.
Dedikoduda kal. Hani insan vatan savunması bilmem <laughs> falan bir şey yapar böyle, tamam mı?
Ya o sonraki mesele. İlk önce dedikoduyu çözelim.
Hangi doğal yeteneğe sahip olmak isterdim? Ben zaten doğalım ya.
Ve yetenekliyim.
Hani, aa, işte o kadar.
<laughs>
Hiçbir fikrim yok, olmak istemezdim herhalde ya.
O zaman müthiş soru geliyor. Kendiniz olmasaydınız kim olurdunuz?
Hmm. Fena soru ya. Kim olurdum ki? Bilmiyorum ya.
Kendim olmasaydım kim olurdum?
Kim ol?
Kendim olmasaydım kim olurdum?
Kim olurdum?
Bir dakika. Bunu düşünmem lazım.
Dur dur.
Bunu düşünmem lazım. Kendim olmasaydım kim olurdum? Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Ben kendim olmasaydım kuş olmak isterdim herhalde ya.
Kendim olmasaydım kim olurdum?
Orada da biri kesin bana taş atar ölürdüm lan ben. Böyle şanslıyım, sapanla çat diye indi.
<laughs> O da ben olurdum sabah.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ay ne oynuyordum çocukken. <laughs>
Yani bu şey mi böyle kendin olmasaydın kim olurdun, hani bir ünlü bir şey mi olacağız, bir sanatçı mı, öyle bir şey mi yani?
Bilmiyorum ama biraz
Ben kendim olmasaydım kim olmak isterdim biliyor musun?
deme.
Ya kötü bir şey değil söylemeyeceğim kız. Bu da her şeyin cümlemi deme.
Dikkat yalnız bir şey söyleyeceğim.
Montajda keseriz aman dikkat et.
Bir şey söyleyeceğim. Sinan gibi oldum. Kıpkırmızı. Ne çıkacak çok merak ediyorum.
Adamcağızın gergin olması senin yüzündenmiş bak.
Evet.
Benden değil. Ben şey olmak isterdim. Led Zeppelin'in solisti olmak isterdim.
Led Zeppelin'in solisti.
Evet. Çok güzel sesi var.
Oo süper.
Çünkü çok da karizma. Ağır karizma. Robert Plant.
Süper.
Saygıyla.
Ben henüz bilmiyorum. Karar vermedim.
Yani ben ben olurdum ya. Benden başkası <laughs> olmazdı. Düşünsene benim yani.
Mümkünse olmasın zaten bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Ayrıca başkasına sorsam bu soruyu. Kendin kim olmak istersin kendiniz olmasaydınız? Herkes Arzu diyecek.
Büyük sıkıntı olur o. Manyak mısın? <laughs> Senden bir tane yetiyor bu dünyaya. Yeter.
Değil misin? Ben de ben kız doğuramadım ve bana benzeyecek diye düşünsene. <laughs> İzmir'e bir tane Arzu yeter diye. <laughs>
Gönder gelsin.
Nerede yaşamak isterdiniz?
Nerede? Ben Amsterdam'ı çok seviyorum ya.
Karşıyaka.
Amsterdam'da yaşardım.
Karşıyaka'dan başka yerde yaşayamam ben.
Ha, Amsterdam'da yaşardım.
Ruhum Karşıyaka ile benim.
Ha, dört defa gittim.
Karşıyaka'm, Karşıyaka'm her şeyim benim.
Dördünde de çok keyif aldım. Yapma ya.
Semtim benim her şeyim, mahallem, Alaybey'im, Nergiz'im, Bostanlım, Bahçeli Evler. Karşıyaka kadar güzel memleket yok hiçbir yerde.
Ya tamam, Karşıyaka çok güzel ama bu zaten Karşıyaka'da yaşıyorsun.
İzmir güzel, Karşıyaka ondan güzel.
Burası olmasa mesela Karşıyaka diye bir yer yok.
Ha burası olmasaydı. Ha öyle bir şey deme, öyle bir şey deme bak olay çıkartırım. Ee, yani Karşıyaka'da yaşamıyor olsaydık nerede yaşar, yaşamak isterdim? Ben Amsterdam'a gitmem, müptezel olurdum orada ben.
Yo, ben engel oldum kendime, yapmadım. Ya.
Ben de gittim iki bin on birde. iki bin on birde gittim. dört gece beş gün, yarısı hala yok bende. Nerede? Aa şeyde. Seyşel Adaları'nda yaşamak isterdim bak.
Seyşel Adaları. Hmm, güzel fikir aslında Seyşel Adası. Sürekli sürekli
Ne alaka? Hawaii lan orası. <laughs> Seni böyle oynayanlar Hawaii.
<laughs> bir şey söyleyeceğim. Seyşel Adası'nda sürekli
Bir de böyle gerdan kıranlar var. <laughs> Onlar burada var zaten yeteri kadar.
Seyşel Adası'nda sürekli goy goy. İçki, deniz, kum.
Tabii canım, makara tukara.
Sadece deniz ve kum. Başka bir şey yok.
Yok, deniz ve kum yeterli.
Evliyim ben. Tamam. <laughs> Başka var mı soru?
En önemli kusurunuz nedir?
A göbeğim. Aa da bak. Başka kusurum yok benim ya.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kusurumuz da ortak. Ay göbeğim. <laughs> Göbeğim.
Çok yiyoruz durmuyor, ağzımız durmuyor.
Göbeğim. Yapacak bir şey yok.
Size en fazla keyif veren kötü huyunuz nedir?
Uyuyor olmam. <laughs> Hep uykumun olması. Çok keyif veriyor bana. Böyle bir vuruyorum kafayı, gidiş o gidiş.
Ya aslında benim de uyumuyor olmam.
Ama ölürüm be.
Yani üç saat uyuyarak geçiriyorum ben.
Senin yüzünden uykusuz kaldım zaten bugün.
Neden?
altı saat uyudum. altı, altı buçuk saat falan uyuyabildim yani.
Yok abi, altı saat çok uzun ya. üç saat dört saat yetiyor bana. En, ya hem çok seviyorum hem rahatsız edici bir şey.
Bir akşam
Yani bir müddet sonra rahatsız.
bir de akşam kelle paçayı gömmüşüz ya, ondan çok fena gömdük, ondan rahat uyuyamadım.
Kelle paça çok güzel ya. Of. Bir şey söyleyeyim mi sana? Kelle paça kadar güzel başka bir yiyecek yok bence.
Yaşadı ya. Kelle paçayı yaşadı şu anda, onu böyle hissettin damarlarında.
Abi buradan çıkışta gideceğim, kelle paça içeceğim.
<laughs>
Bol sarımsaklı. Nasıl olsa randevu da yok.
Remzi'ye git.
Tamam.
Ah rahat o.
Oh rahat.
Günün bundan sonrası boş beleş.
Bu kısmını geçiyorum.
Hayır geçme ya.
Kullanalım mı?
Kullanalım tabii, niye kullanmayalım abi? İnsanlar tanısınlar. Biz onu kimlere kimlere soracağız? Ne doktorlara ne mühendislere soracağız o soruları.
En çok kullandığınız küfür.
Keseceğiz nasıl olsa bunu.
Bip bip.
Bip olur ya. Bip niye olmasın? Senin ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Sen bana söyle ben söyleyeyim.
Ayol diyecek.
<laughs> Yok. <laughs> Çok iyi. Sen bana söyle ben söyleyeyim.
Duy ses de fena. Ay, ay, söyleyemem. <laughs> En sevdiğim şey araba kullanırken küfretmeye bayılıyorum. Bayılıyorum. Hatta cam da açıksa etraftaki bakan gözleri görmeyi de çok seviyorum. <laughs> Geçenlerde e, bir küfrettim arabanın, araba kullanırken yanda bildiğin yaşlı bir teyze varmış şoför. <laughs> Kadın kalp krizinden gidiyordu. Ve sadece kafa salladı bana.
Ama bize hala hangi küfür olduğunu
Söyleyemem. <laughs> Bir ara söyleyemem ayol.
söyleme ayol. <laughs> O zaman.
<laughs>
Benimkini biplersiniz. Sıkıntı yok.
Tamam, bipledik onu.
Hayat felsefenizi hangi slogan özetler?
Bu nasıl bir soru ya?
Ya bu sorular için çok uğraştın mı?
Uğraşmasına gerek yok ya. İnternette var zaten.
Çıktı aldı değil mi sadece?
Kağıdı da zaten üstüne oturmuşsunuz. Yamulmuş kağıt. Güzelim kağıt.
<laughs> Hayat felsefi.
Hayat felsefemizi
Hangi slogan açıklar?
bu da sürekli öyle dön böyle dön. Çok baskı altında yayın yapıyoruz. Olmaz yani. Hayat felsefemizi hangi söz açıklar? Hemen söylüyorum. Uykum var, karnım aç. O kadar. Hayat <laughs> felsefem bu benim. Uykum var ve karnım aç yani.
Benimkini de mi soruyorsun?
Bak. Çok önemli. Söylüyorum. Hatta bunu, hatta bunu şey, ne o?
Konuya kendimi kapattım hemen bak.
Bir tane e, eskiden Ekmek Teknesi diye dizi vardı. Hatırlar mısın?
Of, çok efsane diziydi ya.
Orada e, fırıncı söylüyordu. Savaş Dinçer rahmetli oynuyordu onu. Şey, e, gelene git, gidene kal demeyeceksin.
Ve kal denmez. Aa, çok güzel, efsane.
Çünkü gidenin vardır bir bildiği, gelene de hoş geldin.
Gelenin de hoş geldin. Anladım. Benim hayat felsefemi hangisi? Ben ya bilmiyorum ya. Benim çok sloganım var. Her yerde kul... Para para para. <laughs> Napolyon akrabammış benim o.
Bir akraba diyecektim şimdi. Bir akrabalarınız var sizin kesin onunla.
<laughs> Para para para. Yani <laughs> dış ses benim yerime yaptı bu işi.
Al şunu da çık sen tamam. <laughs> Yeter sana bu kadar.
<laughs> Bak yalnız almamazlık etmem.
Alıyor. Eller. Direkt el açık geldi zaten böyle.
Evet.
Eli cebime attım, o eli açtı.
Gönder.
Sizce mutsuzluğun tanımı nedir?
Küçük Emrah.
Parasızlık. <laughs>
<laughs> Küçük Emrah. Küçük Emrah filmleri.
Küçük Emrah filmleri.
Küçük Ceylan filmleri.
Ya benim mutsuz...
Parasızlık dedi gene ya.
<laughs>
Evet, parasızlık çok doğru. Mantıklı. Katılıyorum, evet, parasızlık.
Mutsuzluğun tanımı benim için şey ya, gerçekten hani parasızlık mı?
Parasızlık ya, bu kadar basit.
Ben çok mutluyum ama ben parasız değilim ki. <laughs>
İşte param var diye mutlusun.
Param var tabii ki. Çok şükür.
Çünkü bak böyle konuşunca sponsor bulamazsın programı. Bunun nasıl parası var falan diye sana kimse sponsor olmaz.
Ha o zaman da pa- paramız yok.
Açız.
Gerçekten. <laughs>
Aç aç. Kadın aç. Kadın aç.
Şu dedeye de sahip çıkın.
Nasıl ölmek isterdiniz?
Uykumda. Valla.
<laughs> Ay uykusu bitmiyor.
Düşünsene.
Uyku.
Kaprisli de.
Çok.
İyi bugün bırakıp gitmedi dükkanı.
Erken de ondan.
<laughs> Daha mesai bitmedi.
Ee, nasıl ölmek isterim? Ya ben korkuyorum ölmekten. O yüzden ölmek istemeyebilirim. Çivi çakacağım abi. Benim hani fobilerimin arasında ölmekten korkuyorum ben. Neyse. Gönder başka soru.
Öldüğünüzde cennete giderseniz kapıda karşılayan size ne söylesin isterdiniz?
Bak net söylüyorum. Ne yapar lan dut yaprağı desin bana. Ciddi söylüyorum.
Cennete gitmeyi kabul ettin yani.
Ya fark etmez, cennet cehennem benim için fark etmiyor da yani sonuçta hepimiz bir yere gideceğiz.
Ya
O ben onu ben
İlla cennet değil, hangi kapı açılacağını çünkü bilmiyoruz. Bana çok cennet kapıları <laughs> açılacakmış gibi görmüyorum ben konuyu da. Ama şunu biliyorum. Öbür kapı açılırsa <laughs> bak böyle diyecekler ki sen kapıdan içeriye girme, sen kapıda çıra olarak <laughs> geleni gideni tutuştur.
Cağır kaba kağıt. Öbür, öbür kapıdan girersen direkt sana şey verecekler. Zebaninin şeyleri var ya onu.
İşte onu
Seni zebani olarak sigortalı işe al diyecekler sana.
sigorta
<laughs> S G K'nı yaptık.
alabilirler. Bence gayet kaç?
Aylık iki bin üç yüz yirmi dört lira.
iki bin üç yüz yirmi dört lira.
Maaşı iki bin üç yüz yirmi dört lira.
İşveren nasıl biliyor yalnız?
Maaşı var. Tabii. <laughs>
<laughs> Ben hiç, e, benim çalışanlarımın hiçbiri asgari ücretle çalışmıyor.
Çünkü para vermiyorum diyorsun. <laughs> Bu da iyi. Sevdim bak. Denemek lazım bunu.
O yüzden asgari ücretin ne kadar olduğunu bilmiyormuşum ben, fark ettim.
iki bin üç yüz yirmi dört lira.
Hiç para vermiyorum ben.
Çok iyi ya.
Yemeğini, yol parasını, <laughs> bir de sigortalarını.
<laughs> Tamam daha ne Arada biraz ısmarlıyorsun, tamam bitti yani.
<laughs> Her akşam yemeği, birası, rakısı, daha ne yani?
Aa, rakısı, aa, aa, bulamadık böyle bir iş.
O çok pahalıya gidiyor hatta.
Ama gerçekten biri beni kapıda karşılasaydı, ne yapar lan dut yaprağı demesini çok isterim ya.
Ya biri beni kapıda dut yaprağı, evet.
Dut yaprağı benim en çok kullandığım cümle de ondan. Ha.
Ben gördüm o yazışmaları, çok bozuldu. <laughs> Beni karşılasaydı, aa, hoş geldiniz desinler, daha ne diyelim desin.
Sorular bitti galiba. Hı. Çok kibar çıktın sen ya.
<laughs> Molly Malones.
<laughs> Melon.
Molly Malones'ta bugünkü yayınımız şimdilik bitti.
Zengin kalkışı yaptık bak.
Biz zengin kalkışı.
Sorular bitti, biz de bittik.
<laughs>
Tamam ya, buradan sonra bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Daha önce hiç buradan teşekkür etmemiştim. Artık buradan da teşekkür edebiliyorum. Hatta bir saniye. Şuradan da teşekkür etmek istiyorum.
Gerçekten yapıyor musun bunu?
Buradan da teşekkür ettik. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. <laughs>